Merhaba arkadaşlar. Hasat videolarımıza devam. Bas görüyorum. Bir havalandırma kapımız var. Arının rahat çalışması için
Bakın burada şimdi arılar var. Biraz sonra
Ama sen şey yapabilirim ya.
aşağıya çekildiğini göreceğiz bunların. Sanki arıda kovanda arı yokmuş gibi bakın. Şimdi gördük bak. Fazla da körük yapmana gerek yok artık. Şu o zaman da boğulur dışarı çıkmaya. Bak şu anda hiç kalmadı. Biraz önce buralarda gezen arılar hepsi dağıldı. Aslında aşağıya doğru çöktü.
Ha.
Hani bazen soruluyor arı yok nasıl bu bal oluyor falan.
Arı olmaz olur mu?
Aslında arı var. Körüğü hafifçe verdim mi hemen içine doğru geçiş yapıyor.
Önünde de varsa. Çekilir. Doğru. Zaten arının iyisi de oradan belli olur.
Heh.
Körüğü vurduğun zaman öyle tık tık aşağı hadi inin. Heh.
Ay maşallah.
Hadi arkadaş.
Maşallah bu da sapsarı. Buyur.
Yardımcı arkadaş.
Yardımcı arkadaşlarım.
Çalışkan bunu diyeceksin arada.
Çalışkanlarım. O kadar hızlı artık yani. Maşallah ya size de.
Arada yardımcı tabii.
Heh. İşte o ölçüyü tutturamıyoruz arkadaşlar. Bizim de bir kusurumuz o. Bizim de değil belki ama firmalarda standarda göre çıta bulmak çok zor.
Şöyle bakalım.
Balı bulduğu zaman nasıl dolduruyor? Bak şurayı hiç alabilir miyiz bilemiyorum ama yani öyle böyle bağlamamış.
Alabiliriz. He. Şu dip tarafı.
Yapacak bir şey yok. Mecburen bozulup çekip geliyorsun.
Şurası.
Şurayı alayım ben.
Evet. Şu şekilde yine o da full çakmış. Yine maşallah. Heh, şurada
Full çakmış tabii.
doldurmuş.
Arkadaş bizim de böyle ballarımız olsun. Biz de bu şekilde rahat rahat hasat edelim istiyorsanız bu arılardan arınızın olması lazım.
Bak şöyle
Bu da bir karakovan balımız. Yani öyle böyle karakovan değil.
Heh. Öyle de versem onu.
Tamamını da bitirmiş 13 tane.
yine evet.
Bu.
Maşallah. Heh.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Bu şekilde bu kovanda bitirmiş olduk.